Evet, şu anda canlı çekimdeyiz. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, pozitif reklam katkılarıyla ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda bir değerli abimiz var. Kimdir, nerelidir? Sözü de fazla uzatmasdan kendisine bir hoş geldin diyelim ve mikrofonu kendisine sunalım. Mustafa abi hoş geldin.
<clears throat> Hoş bulduk.
Şu anda Miraç TV yayınındasın. Kaçkar Televizyonları katkılarıyla, Stüdyo Leyza ve pozitif reklam Miraç Kundura katkılarıyla yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu an dünyanın her yerinden izleneceksin.
İnşallah.
Mikrofon sende, kimsin, nerelisin? Ben tutayım.
Tamam. Ben Balıkesirliyim.
Mikrofona, kameraya doğru bakıyorsun.
He. He.
Evet.
Balıkesir Gönen kazası Hafız Hüseyin Bey köyünden. Habibler'de hizmet etmekteyim.
Yaş kaç?
Yaş 65.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin. Balıkesir'de orada doğdun zaten.
Balıkesir Gönen'deyiz.
Gidiyorsun oraya.
Gidiyorum her sene iki defa üç defa gidiyorum.
Ne işle uğraşıyorsun Mustafa abi?
Burada çelik konstrüksiyon, kapı pencere, demir doğrama işleri çocuklarla beraber yürütmeye çalışıyoruz.
Ağır şekilde alıyorsun kameraman. Evet.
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 O işleri yapıyoruz. İşte aşağı yukarı 80 senesinden beri Habibler'deyiz. Halka hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Başka <laughs> ne yapalım ki?
Evet.
Bu müşterilerle ilgileniyoruz. Müşterimiz sağ olsun gelip gidiyorlar. Devam ediyoruz. Çocuklar devam ediyor. Ben şu anda camiye, namaza, işi bitirdik daha doğrusu.
<laughs> Güzel ama gene işinin başına gidiyorsun.
Evet. Ya gidiyoruz, şükürler olsun gidiyoruz.
Takip ediyorsun.
Allah uzun ömür verir inşallah. Çocuklarla beraber devamlı şey yapabiliriz.
Amin, amin. Amin.
İstişare kurabiliriz.
Bu ara kaç çocuk var Mustafa abi, ondan soralım.
Bende dört tane var.
Allah bağışlasın.
İki oğlan, iki kız.
Evet.
İkisi evli, ikisi bekar.
Ağır şekilde alıyorsun. O evlenirler.
Olur tabii Allah'ın izniyle olur.
Allah bahtlarını açık etsin.
Hepsi olur. Hepsi.
Nasıl hayat nasıl geçiyor Mustafa abi?
Vallahi hayat mücadele etmek zorundayız. Etmedin mi olmaz.
Evet. Bu arada birkaç sefer arıza verdin, hastalandın. Geçmiş olsun.
Tabii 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 sağ ol. Allah razı olsun. Ameliyat olduk, bypass olduk. Efendime söyleyeyim menisküs ameliyatı olduk.
Evet.
Ama şimdilik Allah'ımıza bir şükür olsun.
Yani bakımdan geçtin yani.
İyiyiz yani. Geçtik yani geçtik.
<laughs> Allah uzun ömürler versin.
Geçtik şükür olsun. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Evet. Mustafa abi, bu çekimleri biz yapıyoruz. Niye yapıyoruz?
Evet, çok güzel, çok güzel.
Yıllardan beri seni tanıyıp da görmediğim arkadaşlarım var.
Muhakkak. Ya, evet.
Sen her yere gidemiyorsun ama izlendiğin zaman her yere gitmiş oluyorsun.
Evet. Burası, he. Evet, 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 evet.
Dünyanın her yerinde, Avrupa'da, Balıkesir'de. Yıllardan beri tanıdığın arkadaşlarım var. Onlar seni görecekler, özlemi alacak.
İnşallah.
Onlara ne söylemek istiyorsun Mustafa abi?
Vallahi önce başta sağlık söylüyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Hasta olduktan sonra kıymetini bilmezler. Önce sağlıklarını takip etsinler. Allah başarılar versin işlerinde.
Amin.
Allah işlerini bozmasın. Bol bol kazanç Cenab-ı Allah nasip etsin.
Amin. Amin. Cemi cümlemize. Bir de şu anda bulunduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi biliyorsun.
Evet.
O konuda bir görüş alayım senden Mustafa abi.
Ha, buyur.
Evet, görüş alayım.
Vallahi senelerden beri buradayız. Sizi çok iyi tanımaktayız. İşinize devam ediyorsunuz. İşlerinizde başarılar sağlıyorsunuz. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyorsunuz. O cihazda namazını, niyazınızı kılıyorsunuz. Kendi rızkınızı arama çalışıyorsunuz.
Nasıl, memnun musun Mustafa abi?
Ve şükür memnunum. Memnunum.
Şu anda siz geldiniz.
Evet tabii işlerimizi yaptırdık.
Burada sadece ayakkabı üzerinde değil.
Mesela. Tabii tabii tabii.
Her çeşit. Bak örneğin mont fermuarları bak bu fermuar bozulmuştu.
Ha, mont tabii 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 tabii.
Bunu hastanede yapıldı.
Yaptık tabii. Boya işi yapıyorsunuz.
Her o deri mont boyaları olsun.
Evet. Tabii tabii.
Yani hastane burası.
Evet. Evet. Evet.
Bak ameliyat başarılı geçti. Bak bozulmuştu, değişti.
Evet. Ameliyatı tamamladık.
Şimdi röportajımızı dedik yapalım. Mustafa abiyi de arşive koyalım.
Olsun. Çok güzel. İnşallah.
Ölüm mü dünya? Allah gecinden tabii.
Tabii. Allah razı olsun. Sağ ol.
Yarın senin çocukların, torunların hayatta yani öleceğiz.
Muhakkak muhakkak. Evet.
Allah gecinden de.
Muhakkak muhakkak. Canlı olan herkes tatacak.
Evet. Yeni doğan torunun dedesini görecek.
Evet.
Sence nasıl bu çekimler Mustafa abi?
Evet. Çok güzel.
Biz de bunu onun için yapıyoruz.
Çok güzel. Bunu devam ettirme tavsiye ederim. Ha.
88'den beri devam ediyoruz.
Maşallah.
Yaşadığımız müddetçe de böyle dostları
İnşallah, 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 inşallah.
yayına alacağız, arşive koyacağız, izleyecekler.
İnşallah. İnşallah.
Allah uzun ömürler versin Mustafa abi.
Amin. Amin. Cümlemize.
Sana teşekkür ediyorum. Sen imanlı insansın.
Şimdi
Herkese lazım olan iman. Gene okumakta fayda var. Kameraman çekiyorsun.
Allah razı olsun. Ha. Sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun.
Mustafa abi teşekkür ediyoruz sana.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Kameraya bir yakışıklı el sallıyorsun.
Tüm dostlara selam.
Kameraman aynı yerden işlem alıyorsun.